Merhaba arkadaşlar, Middle Earth Shadow of Mordor oyunumuzun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hızlıca oyuna geçiyorum. Buradaki konuşmaları zaten anlamıyorum. O yüzden geçeceğim şimdi, hemen E S C'yi bekliyorum. Bugün yine Ratbag vardı. Bundan bir önceki bölümde. O, onu var yapmaya, evet E S C geldi. Bugün yine Ratbag'i on, yani Warchief yapmaya çalışıyorduk. Yine Ratbag üzerinden devam edeceğim. Hemen bakıyorum haritaya. Kulelerde ne var görev? Kilitli görev var. Sanırım Ratbag'in görevi o. Başka ne görev var? Tamam, bu Gollum'un olduğu görev. Mysterious Creature falan dediğine göre yani. Tamam, oraya gidiyorum hemen. Bu özellik hatırlarsanız hızlı gitmenizi sağlayan şey, yere atladığınızda spacebar'a basıyorduk. Bundan bir önceki bölümde almıştım. Yine yani oyunun sıfırdan gelen bir şey değil bu. Önceki bölümlerde aldım. Tamam, şimdi Gollum'a gidiyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam Gollum olması lazım burada. Mysterious Creature falan diyordu. Tam okumadığım şeyi de. Evet. Urukların sesleri geliyor.
What sort of rodent hides in the shadows, I wonder?
Gölgelerde gizlenen bir şeyden bahsediyor.
Something of great power has left its mark on him. I sense it.
O da dedi ki bir yüksek bir şey, yani yüksek güçlü bir şey orada
You feel he has answers?
Both of us.
var dedi. Yani <laughs> tam da veremedim ama işte hissediyorum dedi.
We should find him then.
It shouldn't be too difficult.
Onu bulmalıyız dedi. O dedi ki zor olmamalı dedi. It shouldn't be too difficult. Yani çok da zor değil dedi. Gösterdi bir yeri. Şu an oraya bakıyoruz, ne var? Evet, trace dediğine göre ayak izleri var.
These tracks are not quite human, not quite beast.
V'ye basacağız ve ayak izlerini göreceğiz yine.
Even more reason to investigate.
Yine shift'le koşmaya çalıştım tabi. Hala shift'le koşuyorum.
Be wary. This creature leads us to peril.
Şunları hızlıca bir öldürüyorum.
Finally free!
Ondan sonra
It would appear the creature is an apt climber.
koşuyorum yine. Bu dedi nasıl tırmanıyor dedi. Apt climber. Apt ne demek bilmiyorum. Orada arkada uruklar bizi görüyor tabi.
I sense it knows more of me than I know of myself.
O dedi benim bildiğimden daha fazla onu hissediyorum dedi.
How could a rodent possibly know of a rat?
Elf Lord dedi, diyor bunu.
It is somehow connected to me.
Hissediyorum dedi. O benim benim hakkımda benim bildiğimden daha fazla şey biliyor dedi.
I feel it.
O nasıl oluyorsa artık da bu yani çok yaşlı bir şey herhalde, adını falan hatırlamıyor zaten. Bir tane yerde diyordu işte senin adın ne diyordu. O da bir adım olsa bile ben hatırlamazdım diyordu. Şu kuleye hemen çıkayım. Gidip etkinleştireyim. Sonra göreve devam ederim. Kuleler önemli fast travel için.
Evet, bu yine bu bölgenin de kilidini açtım. Kuleler yaparak bölge, yani bölge kilidi değil aslında da o bölgeye erişim şey oluyor.
Tomorrow, I live on in these stones.
Nereden, nereden geldim? Ayak izleri ne tarafta? Ha, tamam, ayak izlerini de gördüm. Oradan devam ediyoruz.
They fed a stew with rotten meat in it. What where it came from?
Yani her yer uruk.
Your creature's path is fraught with danger.
Onlardan ama kaçıyorum zaten, yani pek önemli değiller benim için. Ben gittiğimde onlar da arkamdan yani geliyorlar ama bir zaman sonra kaybediyorlar. Kısa bir süre boyunca sadece arkamdan kaybettiler bile.
The runt's tracks lead us right into that Caragor cave.
Bu dedi ayak izleri bize şeye götürüyor.
It's on the run!
Karagor'un mağarasına götürüyor dedi. Tamam, her yer ayak izi şu an görüyorsunuz. Orayı mağarayı araştıracağız. Ben yukarıya çıkan ayak izine bakıyorum yani. Ayak izlerinin peşinden gidip o kadar koşacak değilim. Yukarıya koşan bir tane iz var. Kolye gibi bir şey aldı. Gördüğünüz gibi İtalyan çarpılıyor şu an. Bu bizim Elf Lord'un baltası. Yani balta mı değil işte. Çekiç balta karışık bir şey.
What manner of spell is this? A lost Talion.
Ne dedi? O dedi kayıp heirloom. Saç tokası gibi bir şey herhalde. O da, o dedi, İtalyan dedi. O dedi hatırlıyorsun dedi. O dedi evet dedi, birkaç bayağı yani bir sürü dedi. Kırık broken image demek ki kırık resim. Saçma yani, kırık parçalar gibi bir şey birleşiyor dedi. Bu acı bir, çok acı çekmişsin gibi bir şey dedi. O da dedi. O acı bizi birleştirir dedi. Şu an Karagor var. Sırtından mızrak yemiş. Evet, Karagor'a bir headshot atalım. Tamam.
It is escaping!
Öldü. Sonra gidiyoruz yine. Yine Gollum'u gördük ve orklar da sanırım gürültüye geldiler.
Uruk hunters.
Ya da Karagor'un peşinden geliyor da olabilirler aslında.
They must have tracked the Caragors here.
Tamam, ne diyor avcılar? Ha, daha bunlar yeni mi gelmiş ya? Tamam güzel, bunları da halledelim. Karagor yani Karagor'a binmeyi almıştım da onun üstüne atlayabileceğim bir yer yok. Yani Karagorlar başımın belası olduğu için onu almıştım yani. Kavgaya giriyorsunuz, Karagor üstünüze bir atlıyor, yere devriliyor. Sopa yiyor ya. Bunların hepsi sopayla bir şeyleri var yani. Bu da sopa yiyor, hepsi sopa yiyor.
Tamam, Karagor'u dövüyor şu an. Tamam, Karagor öldü. Tamam, kolay bitti. Yani vur, G G, kolay.
Your cowardly creature lurks around here somewhere.
Easy. Tamam, yine mağaraya gidiyoruz, oradaki küçük deliğe. Hatırlamalıydı dedi. Onu biz yaptık dedi. We will make, onu biz yapacağız dedi.
We must have it back.
Yes.
We must have it.
Onu geri getirmeliyiz dedi. Sessiz sessiz. Precious precious ne demek ya? Ona bakacağım.
Think you could sneak up on me so easily, eh?
O dedi ki işte biz Master'ın o kadar kolayca saklanabileceğini sandın dedi. O dedi ki hayır dedi, bize bir şey yapma dedi.
Master.
Şu an Gollum onu gördü işte, parlak efendi dedi.
We know.
Biliyorum dedi. Bu arada şey, Elf Lord'u sordu, ne biliyorsun dedi. O dedi ki işte biz biliyoruz dedi. O rüyalarımızda gelen parlak efendi dedi. Şu an işte şey, Elf Lord ile konuşacak sanırım.
Precious. It showed us. It showed us treasures of the Bright
Bize dedi gösterdi dedi. Treasures gösterdi dedi. Bize Bright Master'ın neyini, hazinesini gösterdi dedi.
Bright Master. We take him to his treasures.
Onu onu hazinesinden aldık dedi. Ulan kendinden, yani kaç tane Gollum varsa artık Gollum kendinden şey diye bahsediyor.
I do not trust him.
But we need him. Do not wish to know who I am.
Çoğul olarak bahsediyor. Hep we, hiç I kelimesini kullanmıyor. Talion dedi ki işte ona güvenmeyeceğim falan dedi. Şey dedi, başka şansın yok dedi. Elf Lord'u. Bu arada Talion bizim adam, artık onu anlamışsınızdır. Yani X gördüm orada.
It's too cold. It's too wet. It's too dark. What are you...
Yani şunu döveyim zaten kaçacağım. Burada bir işim yok. Diğer görevler için gördüm ama ona da bir şey yapmıyorum mesela. Gidip orada adamı öldürebilirdim. Şimdi haritaya bakalım yine. Şey neredeymiş? Bunu. Ne diyor? Gollum, Gollum'la alakalı görev yine bu diyor. Ona gösterecek Bright Master'a diyor. Ratbag'in görevi. Tamam. Başka görev var mı? Başka. Ha, şurada bir yumruk var. Evet. Burada diyor ki Hirgon'la ayaklanma. Black Captain's Attention. Ya, Kara Kaptan'a karşı ayaklanma gibi bir şey bu. Yine Ratbag'in görevi ama ilk başta şu kuleyi, yani Ratbag'in görevine gideceğim. Amacım o. Ama kuleyi etkinleştireceğim ilk başta. Zaten demin başı, videonun başında da söyledim, anladığınız gibi Ratbag olacak.
Ratbag'in görevini açmak için Gollum görevini yaptım. Şu kuleye gidiyorum. Koşma şeyleri çok sıkıcı oluyor ya. Yine hızlı koşma falan var ama işte bu sıkıntılardan kurtulmak için zaten kuleye gidiyorum ben de. Adam bizi gördü.
Sneaking
Atladı. Şurada gördüğümü kaybetti. Kaybetmemiş ama yani gözden kaçırdı şu an. Orada bir, bir yerlerde olduğumuzu biliyor da nerede olduğumuzu bilmiyor. Güzel. Buradan tırmanırım. Ondan sonra kale hala beş yüz hit, yaklaşık dört yüz elli dört yüz otuz. Buradan koş. Başka bir kamp var mı? Bu civarlarda. Ben burayı hatırlıyorum ya. Burada bir yerde de var Chief vardı bir tane şişman bir şey. Bu, on, onun yeri miydi tam emin değilim de gelirdi böyle konuşamazdı. Sizi gördüğünüzde dişlerini falan tıkırdatırdı, gül, gülerdi. Tıkırdatırdı değil, takırdatırdı böyle güç, dişlerini. Her neyse diyemedim işte, gülerdi. Böyle salak salak. Konuşamıyordu. Hiç daha bir kelime ettiğini duymadım. En son öldürmüştüm. Bir şeyden korkuyordu. Neydi ölmekten? Ya yok, bir şeyden korkmuyordu ya. Öl-, öldüreceğim derken kaçmıştı. Bu yok, bu o değil. Bu başka bir tane Warchief. Doğru doğru. Ben neyse şunu bir etkinleştireyim de. <laughs> Buradaki Warchief şeydi.
By elvish house unknown to me. Is this my inheritance?
Karagorlardan korkuyordu. Karagor'la gitmiştim. Öldüremiyordum. Bayağı güçlüydü. İki tane adam vardı arkasında. İki tane adamlardan bir tanesi de yanlış hatırlamıyorsam Bagabuk'tu. Yani Bagabuk the Hook. Bayağı güçlü birisi o da. İlk başta onu öldürüyorsunuz, öldürüyorsunuz, geri geliyor. Aynı bizim karakterimiz yani Talion gibi. Tam buradan atla şimdi şeyin görevine. Bu kafatası gibi olan şeyler Ratbag'in göreviydi. Yanlış hatırlamıyorsam oraya gidelim. Diğer adamı yine orada bıraktım. Geliyor tabii şimdi. This Sparta yapacağım. Ben şu an bir şey deniyorum. Hangi tuşlaydı o ya? Ha evet. Tamam. Niye olmadı ya? Doğru, o özellik sonradan alınıyordu. Şey yapmaya çalışıyordum adamı. Bu şekilde. Şimdi orada daha Drain var. Kafasını patlatıyor adamın yaparak da. Daha sonradan oyun ilerisinde aynı şeyi yaptığınızda adam bize şey oluyor böyle. Artık bizim adamımız oluyor yani. Gidiyor başkalarıyla dövüşüyor falan. O özellikle bir kilit açılsın. Bayağı aşağılarda bir yerlerdedir o. Onu da alayım. Tamam, şimdi Ratbag'in görevi. Bu mu? Ratbag'in görevi, evet.
Bu bir şey bir şey ikiz. Bu adamı hatırlıyorum. İkiz bir şey.
You call this a duel?
Bunun dedi bir düello olduğunu söylemiştim dedi.
I call this losing a duel, you glob.
O dedi ezik bir düello dedi. <laughs> Ya sen düelloyu kaybettin mi dedi. Öyle bir şey dedi.
Right here? Is, it, is that good?
Tamam dedi o da. Oturuyorum dedi. Güzel dedi.
We'd better hurry, or he'll lose his head.
Acele et dedi.
Tempting, isn't it?
Yoksa kafasını kaybedecek dedi.
Blind his many eyes, and the beast can't see you coming.
Told the captain we need to implement Draugr drills.
Archer'lara stealth kill atacağız. Dört tanesine.
If the Grey Warden can guide them, then so should we.
Böyle bir durumda kaç tane Archer olur bilmiyorum da. İşte dört tane Archer var. Stealth kill atacağız. Bir point aldım. Güzel. Yine koşuyorum. Diğer tarafa. Şurada tepesinde Archer vardı, onu gördüm. Tam ona da bir stealth kill atalım. Stealth kill çok iyi bir şey ya. Dediğim gibi bazen bir adamdan korkuyorsunuz. Bunu önceki bölümde söylemiştim. Örnek olarak şeyi az duşu vermiştim. Az duşta Executioner mı öyle bir şeydi. Çok büyük palası vardı.
You can't just execute
Tek atardı vurduğunda. Gidip ona stealth kill'le tek atıp öldürmüştüm yani. Ya stealth atamadım. Neyse başka okçu vardır sanırım. Stealth atacak. Bu öldü de.
We should have executed Ratbag sooner.
Başka bakalım, başka başka başka.
I get burned.
Üç tane okçu var ha. Şurada var bir tane. Başka yok mu? Yani stealth at atacak okçumuz yok.
I've had enough of voodoo.
Tamam, görevi yapamadım.
Time we marched off elsewhere.
Artı fazla para veremeyecek. Kötü oldu. Neyse, devam edelim yine. Bakıyorum başka başka. Başka yok. Tamam, o zaman reddedelim.
Heard that the Rangers sneak around these parts.
Buradan atlıyorum. Burada birini çekeyim. Ya da çekmeyeyim. Oklamayı deneyeyim. Uzaktan vurulamıyor. Kötü oldu bu da. Şimdi gelecek neyse. Çekmekle aynı şey zaten oldu da.
What was they
Tamam, stealth kill de yapamıyoruz. Bayağı güçlü bir adam sanırım bu adam.
These scum are no better than tarks like you.
Brook. Ha, ismi Brook işte. İkiz demiştim Brook. İkiz Brook.
And I will show everyone here how low that is.
You already tried that!
Hmm. Yani ilk öldürdüğümüz ilk Warchief olduğu için böyle ilkler aklımda kalmış. Bu ikizdi bir şey bir şey. İkiz bir tane de şey vardı. Başka bir tane daha isim yine. O da diğer ikiz vardı. Aynı bunun aynısı tip olarak. Şeydi. O adam da Warchief'ti. İlk başta bunu öldürüyorduk. Sonra gidip onu öldürüyorduk. Sonra Ratbag Warchief oluyordu. Ratbag bunun kulağını kesiyordu.
Give your corpse!
Bunu kesmiyor muydu ya? Önceden mi vardı? Warchief olanın kulağını kesiyordu da bunu kesiyor muydu hatırlamıyorum.
Take a break or your tricks are done.
Kesiyordu galiba bunu da. Tabii sonra işte diyordu
Going to kill break my guard that way.
senin nedir? Nasıl desem? Bu The Other Twin, yani diğer ikiz olanın baş şeyi, yani gardiyanım desem, koruması, işte baş koruması gibi bir şey. Ratbag bunun yerine geçiyordu.
You won't catch me with simple tricks.
Kalkanları hiç sevmiyorum ya. Kalkanlar vurup bana vurabilen tek adam neredeyse. Kalkanlar, bir de kafa atanlar var. Kafa atanlar da bayağı kötü. Yanlış adama execution yaptım. Kalkanlı yapmaya çalışıyordum ben adamı. Baksanıza vurduğum bir tane değil vurmuyor. üç dört tane oturtuyor. Bosslardan kalkanlı olanları hiç dövmemem mesela. Var çiftler var kalkanlı. Hani hiç dövemem diyeyim de dövmem çok zor olur. O şu an gördüğünüz gibi yatmak üzereyim. Yani yatırabilir. Tabi bunda yatmak Metin iki ile aynı anlamda değil. Şu an yattım gördüğünüz gibi ama ölmedim. Yani yatınca öldü olmuyor. Bunun içine götürüyorsunuz. İleri tuşa basıyorsunuz. Gösterdiğim gibi kurtuluyorum o şekilde. Tüm bug oldu oyunda biraz demin. Neyse, <laughs> bug olmadan zaten oyun olmaz. Yani bug'lar bence oyunun oyun yapan şey. Şimdi kalkanlıyı öldürsem olay bitecek. Tabii şu diğerleri vurduğu için öldüremiyorum ama bitecek. Execution atsam attım. Süper. Şimdi şu diğer şunu döveyim, ondan sonra Brook mudur nedir? Onu öldür. Evet, Brook'muş, aşağıda yazıyor. Tamam, şimdi bunu Integrate alabilirim ama diğerlerini öldürmem lazım. Engelliyorlar yoksa.
Keep the executioner alive. Our path lies in his
Birinci bölümde adamın birine yapmaya çalışıp yapamadığım gibi.
Knock 'em down!
Uf.
Blood for the Dark Lord!
Güzel.
Oo. Fiji vurdular. Ölmeyeyim burada. Zor olacak kurtulmak. Space var. Oh güzel. Ölmedim. Korktum. O kadar yaptıktan sonra adamları falan bir yatsın artık ya. Tamam, bunun bayağı düşürdüm şeyini. Tamam, şimdi integrate alabilirim. Aldım. Gain Intel diyeceğim. Intel pardon. Sonra Broken Master'ı bir şey bir şey neymiş? Mohg the Authoritative. İşte bu var çift, bunu öldüreceğiz şimdi de. Tabi görevi kilitli şu an, gördüğünüz gibi kilit işareti var. Daha fazla main mission yapınca açılacak. İkiye bakıyoruz. Ne? Combat finisher'lardan şey alırmış. Yani combat finisher dediğim execution tarzı şey zarar görürmüş. Ve range shot'lardan, yani uzaktan vurmadan.
Ranger! Oh, well, now that's what I call teamwork, eh?
<laughs> Ratbag konuşuyor işte şu an gördüğünüz gibi. Ben diyor buna takım çalışması derim diyor.
Go before I change my mind.
Dedi ki git dedi. Fikrimi değiştirmeden önce git dedi.
What about our deal?
Deal is over.
Deal bir fırsat gibi bir şeydi. Peki dedi fırsatımız ne olacak dedi.
Very well then, I just...
O da fırsat bitti dedi.
Right.
Talion fırsat bitti dedi.
Wait. Wait! Ranger!
Şu an ha evet kulağını kesiyor.
Watch this.
İzle bunu dedi. Bekle Ranger dedi. Şunu izle dedi. Kulağı.
Once the war chief hears of my victory, he'll make me his personal bodyguard.
Warchief dedi benim şeyimi bir duysun. Beni kendi kişisel bodyguard'ı
<laughs>
And how does this help me?
yapacak. İşte koruması yapacak dedi.
uh, a backstabbing bodyguard? I'll take care of one of the war chiefs for you.
Ne olacak dedi.
Then you do the other four on your own.
Onu ben işte Talion dedi bana bunun ne faydası olacak dedi.
Then we meet at the training camp, right?
O da ki dedi işte bodyguard olunca dedi sana Warchief'i getirebilirim dedi.
I'll make sure the war chief is there. Ready for him. <laughs> What do you say?
Make sure you keep your head on your neck this time.
Yeah, well, that's my plan.
Bence dedi plan olarak dedi kafanı boynunda ayırttırma. Yani kafanı yerinde tut gibi bir şey dedi.
Orcs.
Ona dedi ki güzel bir plan dedi. O dedi orklar dedi Talion'da. Tamam. Buradan bakıyoruz. Rogue the Twin öldü. Ratbag onun yerine geçti. Gücü altı idi yedi oldu.
Bu şekilde işte biz Ratbag'ı Warchief yapana kadar götüreceğiz.
This Ratbag led us up the chain of command in spite of himself.
He has a gift for failure.
Yine gidiyorum oradaki göreve. Aa, Warchief'in görevi açılmış. Diğer hani nasıl açıldıysa kilitliydi, her neyse açıldı. <laughs> Önemli olan o. Sanırım şey oldu. Diğer onun kardeşini öldürdüğüm görevi bitirdiğim için onun kilidi açıldı. Şimdi şunu öldürelim.
Hey, look, there's no need to freshen the wounds today. These birds are feeding plenty well as it is. Oh!
Şu an Ratbag'le dalga geçiyorlar.
You bastards! When I am war chief, these birds will feast on your guts!
Dedi ki işte sizi piçler dedi. Ben bir Warchief olayım dedi. Sizi ya sizi böyle asacağım gibi bir şey dedi işte.
Yeah!
These birds, kuşlarla bir şey söyledi.
<laughs> Did you see that? <laughs> uh, could you get me down?
Bunu gördün mü dedi. Beni indirir misin dedi. Would you get me down? Bu da indi ve düştü.
Uh, I'm all right. That didn't hurt at all.
İyi, ben iyiyim dedi. Her şeyi, her şeyim incinmedi daha dedi.
I know what you're thinking, Ranger. This was not my fault.
Ne olduğunu düşünüyorum dedi.
I go to tell the chief that I've killed his bodyguard.
Ne düşündüğünü biliyorum dedi.
He turns around, got the exact same face as the dead maggot I just killed. We just killed. Twins. What are the odds of...
Dedi ki işte nasıl yüzündeki ifadeyi görmek istiyorum falan dedi.
Just make sure you show up to take the place of the dead war chief.
Sen şimdi dedi yer, ölü Warchief'in yerini alacaksın dedi.
But the war chief's not dead. Going to go kill him! Oh, good plan.
Sonra Talion dedi ki ama daha ölmedi ki dedi.
Uh, I'll be right behind you.
Ay pardon, Talion demişim. Ratbag daha ölmedi ki dedi. Talion da onu öldürmeye gidiyorum zaten dedi.
It works.
Güzel çalışıyor dedi bu da.
A training platform. Well, we'll see how the war chief's soldiers do in the face of a true foe.
Rattle a cage and bring out the beast.
Ne dedi? Ledge kill. Ledge kill'e kapalı mıydı? Hiç açık mı ya?
If Ratbag is able to take the war chief's place, it will only be a matter of time before he leads us to the...
Allah Allah. Deneyelim bakalım şunu. Bir bakalım upgrade'lere. O yükseltmelere ledge kill belki buradan açılıyordur. Şu an iki tane ability point var. Detonator bu değil, bu ateş atma şeyiydi. Impact, bu da adamı vurduğumuzda yere düşüyordu. Yani savunma yaptığımızda, kırdığımızda savunma şeyini. Bu strike from bunu alalım. Bu güzel, tepeden atlayınca öldürüyor.
I can't.
Ratbag took out Goroth and the Executioner.
Ledge kill yok. Tamam, deneyelim.
How was that even possible? Those were powerful Uruks.
Did I just hear something?
I don't believe it. Goroth's death was one thing, but the Executioner as well.
Tamam, geliyor.
Or slit my own throat if Ratbag
Dur.
Diğerini de çekmeyi deneyeyim. G.
Did you hear that?
Gelsin. Bu da öldü. Tam geliyor dedi. Mog geliyor. Güzel, bu Warchief zaten tipe baksana, hepsinin tipi kayık. Ya adamın elindeki sopa yanıyormuş. Ben ayağının altına ses çıkıyor sandım. İkizimle gibi bir şey dedi bu. Şu, şu. Amacımız bunu zayıflatmak falan değil. Bunu direkt öldüreceğiz.
A worthy foe!
Ya dövüşüyorum işte. Acayip adam var ya. Fazla kişi geldiler. Daha adamın canını yarıya bile indiremiyorum. Bunu bu sefer zayıflatıp şey yapmamıza gerek yok. Bunu direkt öldürünce oluyor. Ama bu sefer öldürdüm. Ya execution'ı yanlış adama yaptım. Mog'a yapmaya çalışıyordum. Warchief'e. Ama bu sefer yaptım. Öl. Öldürdü.
You cannot escape the Dark Lord.
O dedi ki işte şeyin Dark Lord'un, yani Kara Lord'un gölgesinden kaçamazsın. Tamam, öldürdüm. Diğerleri zaten korkup kaçacak sanırım şu an. İçinden şey çıkmadı ya. Rune.
Finally, Ratbag is War Chief!
Sonunda Ratbag Warchief dedi. Kulağını kesecek işte, şimdi götürünce o Warchief olacak artık. Warchief öldürdü. Warchief öldüren, birilerini öldürdükçe yükseliyorsun.
Ranger, we did it!
Sanırım orklarda böyle
<laughs>
I honor our arrangement.
kural.
Oh, don't you worry. War Chief Ratbag will make sure nobody gets in the way of your dirty schemes. But Ratbag can't speak to the other war chiefs.
Şimdi dedi üzülme dedi. <laughs> İşte Warchief Ratbag dedi.
I wouldn't worry about them.
Kötü şeyler yapmaz size gibi bir şey dedi. Ama dedi diğer Warchief'lerle konuşamaz dedi.
Can I borrow your...
O dedi ki senin ödünç alabilir miyim dedi.
I need a sharper blade.
Durdu. Öyle bir şeyini sanırım kılıcını isteyecekti işte. Kulağını kesemediği için. Gidip şimdi daha iyi bir kılıç bulmam lazım dedi, gitti. Gidiyor Ratbag yedi, şimdi sekiz olacak. on üç öldürdü. sekiz olması biraz saçma aslında. Ratbag on üç öldürünce bence on üç olması lazım. Ya da on dört falan. Neyse şu an onun önemi yok. Mission complete dedi. Ability point gained.
Blacksmiths can do lately is fixing old weapons.
That Lord should spend time making new ones that last longer. Maybe we should go sharpen our blades on his arm.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik.